Sayı kümelerinde sıfırdan başla test ikideyiz arkadaşlar. Soru bir diyor ki en küçük pozitif tam sayı birdir. Arkadaşlar sayıları bir yazalım. Şöyle sonsuz eksiden geliyor. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve sonsuza doğru gidiyor. Burada artı sonsuz var. Burada eksi sonsuz var. Bakın şu kısım pozitif arkadaşlar. Şu kısım da negatif. Tamam mı? Sıfıra geldiğimizde sıfır ne negatif ne pozitif. O zaman en küçük pozitif sayı bir arkadaşlar. Doğru. En büyük negatif sayı arkadaşlar eksi birdir. Yani negatifler sıfıra yakın oldukça büyüyor. Eksi bir en büyük negatif sayıdır. Sıfır sayısı pozitif veya negatif değildir. Bu doğru arkadaşlar. Yani bir, iki, üç de doğru diyoruz. Soru iki arkadaşlar. A, B birer pozitif tam sayıdır. Şimdi ifadesini alabileceği en küçük değer kaçtır diyor arkadaşlar. Burada ne diyeceğim? A, B birer pozitif tam sayı diyor ya, farklı diyor mu demiyor. Bak şu soruda farklı diyor. Farklı pozitif tam sayı. O zaman arkadaşlar en küçük değer çıkması için yani bir, iki, üç böyle şuradan seçeceğim ya. Bunu da bir, bunu da bir seçersem arkadaşlar cevabımız iki artı beşten yedi gelecek diyebilirim arkadaşlar. Aynısı buraya geçtiğimizde A, B birbirinden farklı pozitif sayılar diyor ya. Pozitif sayıları bir yazayım. Yani benim A ve B değerleri şuradan bir şey olacak. Şimdi farklı ama. Az önceki soruda farklı demiyordum. İfadesini alabileceği en küçük değer. Arkadaşlar en küçük değeri istiyor. O zaman çarpanı en büyük olanı en küçük alın. Yani biri burada kullanalım. ikiyi burada kullanalım. O zaman cevabımız iki artı üçten beş gelecek arkadaşlar. Burada şu çarpan, çarpanı sana kavratmaya çarpıyor, çalışıyor. Yani çarpan üç olduğu için sen onu bir alacaksın ki küçük çıksın. Diğer türlü mesela A artı B üç B ya. Ben bunu iki, bunu bir aldığımda şöyle bir şey geliyor. bir artı altı yedi geliyor. Büyüdü bak. Demek ki burada çarpanı büyük olanı küçük seçmemiz lazım. Soru dört arkadaşlar, okurken dikkatli okuyalım. X, Y birbirinden farklı. Hmm, farklı. Pozitif, tamam. Yani bir, iki, üç gidiyor sonsuza kadar. Ama farklı alacağım. İfadesini alabileceği en küçük değeri arkadaşlar. Yine bakın katsayılar dedim ya. Katsayısı büyük olanı küçük alalım ki çarpılınca küçük gelsin. Burayı da iki alacağım. Birbirinden farklı pozitif tam sayı diyor. Tamam, o zaman iki kere iki dört arkadaşlar. yedi kere bir yedi olacak. Toplamlarda on bir gelecek. Küçük geliyor. Sen bu y'yi iki alsaydın o zaman x'i bir alma alabilirdin. iki çarpı bir artı yedi çarpı iki eşittir iki artı on dörtten on altı cevabını bulurdun. Bak büyüdü. Yani y'yi mümkün mertebe en küçük y'yi seçeceğiz. Soru beş arkadaşlar diyor ki üç tane A B'ye eşit arkadaşlar. Olduğuna göre B değeri en az kaçtır? Şimdi bu ne demek? A artı A artı A eşittir B arkadaşlar. Şimdi B değeri en az olsun istiyorum. Tamam mı? O, o zaman yani pozitif sayı ya arkadaşlar bunlar. Hani bir, iki, üç bunlardan seçeceğim. Şimdi A'yı ben iki, iki, iki seçeceğim. Seçsem B altı gelecek. E şimdi bir artı bir artı bir seçsem, yani A'yı bir alsam o zaman B üç gelecek arkadaşlar. Demek ki B değeri en az üç olabiliyor. A'yı birden küçük seçemiyorum arkadaşlar. Bu durumda B en küçük üç gelebiliyor. Soru altı arkadaşlar. X, Y pozitif tam sayılar diyor arkadaşlar. Yani bir, iki, üç, dört, dot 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 sonsuza kadar gidiyor bu, değil mi? Sonsuza kadar gidiyor. Şimdi sonsuza giden bir şey var. Buradan seçeceğim X ile Y'yi arkadaşlar. Şimdi diyeceğim ki iki ile bir şeyi çarpacağım. Pardon. üç ile de bir şeyi çarpacağım. Bunlar eşit gelsin istiyorum. O zaman mesela ben bunu üç alsam, bunu iki alsam bak üç çarpı iki, iki çarpı iki eşit oluyor değil mi? Yani x üç, y de iki alınabilir. Bir de bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi ben mesela on beş eşittir on beş desem arkadaşlar. Şimdi burası birbiriyle sadeleşiyor. bir eşittir bir geliyor değil mi? O zaman bakın şundan emin olabiliriz. iki çarpı x eşittir üç çarpı y'ye. Arkadaşlar x ile y'yi öyle bir şey almam lazım ki bu tarafla bu taraf birbiriyle sadeleşsin. bir eşittir bir gelsin. O zaman şöyle bir şey olabilir. Mesela x'in içinde üç çarpanı, y'nin içinde iki çarpanı olsa bak iki ile bu sadeleşecek, üç ile de bu sadeleşecek. Böylece oluyor değil mi? Aynı zamanda ben y'nin içinde mesela iki çarpı k, x'in içinde üç çarpı k da alabilirim. Bu durumda şöyle bir şey geliyor. iki çarpı üç çarpı k eşittir üç çarpı iki çarpı k oluyor. Bak burada k'lar da sadeleşiyor, ikiler de sadeleşiyor, üçler de sadeleşiyor. Demek ki ben x'i üç k, y'yi de iki k da alabilirim. Yani k arkadaşlar hani belki başka çarpan vardır. Ben onu bilmiyorum. Sadeleşmiş olabilir. O zaman mesela diyeceğiz ki eğer x üç k, y iki k ise k'yı bir aldığımda x üç, y de iki geliyor diyeceğim arkadaşlar. Bu durumda x, y değerler en az kaç olur? X üç değerini alabilir en az arkadaşlar. Y de iki değerini alabilir. altı ile bir şey, on bir ile bir şey çarpıldığında eşit geliyor. Bunlar da pozitif saymış. Arkadaşlar siz direkt diyebilirsiniz ki altı ile on bir, on bir ile de altı çarpılınca bunlar eşit gelir. Yani x on bir, y de altı değerini alacak. Toplandıklarında da biz diyeceğiz ki bunların toplamı on yedidir. A ve B pozitif tam sayılar arkadaşlar. Bakın diyor ki A B toplamı en az kaçtır? Şimdi burada bir tane sadeleşme var. ikiye bölüyorum, ikiye bölüyorum. İki tarafı da ikiye bölebiliyorsunuz. Hani eşitliğin iki tarafına aynı şeyi yapabiliyorsunuz.
dört ile ikiyi böldüğümde şurası iki geliyor. Yani iki A kaldı. on ile de ikiyi böldüğümde burası beş kaldı. iki A arkadaşlar beş B'ye eşitmiş. Şimdi o zaman ben A'yı beş, B'yi de iki alabileceğim. Çünkü iki çarpı beş eşittir beş çarpı iki olacak arkadaşlar. Bu durumda A beş iken B iki geliyor. Topladığımda da bu değerler yedi çıkacak arkadaşlar. Şimdi dokuza geliyorum. A ve B negatif tam sayılardır diyor. İfadesini alabileceği en büyük değer kaçtır? Negatif sayılara geldiğimizde arkadaşlar bakın şurada sıfır var ya, sonra eksi bir var, sonra eksi iki var, sonra eksi üç var, böyle gidiyor. Bakın en büyük negatif sayı eksi bir arkadaşlar. Yani negatif sayıları aldığımızda sıfıra yakın olduğunda büyüyor. Demek ki mesela eksi beş arkadaşlar eksi dörtten küçük değil mi? Yani bu küçük, bu büyük arkadaşlar. O zaman şimdi ben A'yı eksi bir alacağım arkadaşlar. Bu da eksi iki olacak. O zaman benim işlemim eksi dört eksi ikiden eksi altı gelecek değil mi? Tamam. Ama bana A B negatif sayılar demiş ya, farklı demiyor. Çünkü bak şu soruda farklı negatif sayılar diyor. O zaman ben B'yi de eksi bir alabilirim. E o zaman onu da eksi bir alırsam eksi dört eksi birden eksi beş cevabını bulacağım. En büyük değer budur. Evet, devam ediyorum. A B birbirinden farklı negatif tam sayılardır diyor. İfadesini alabileceği en büyük değer kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi ben bunun büyük olmasını istiyorsam büyüğü şuraya yazacağım. Farklı yap. Bunu eksi bir alayım. Bunu eksi iki alayım arkadaşlar. Çarptığımda eksi dört eksi dokuz gelecek. Bunun değeri de eksi on üç gelecek arkadaşlar. En büyük bu olur. Mesela ben B'yi eksi iki alsaydım şöyle bir şey olacaktı. Bunu eksi bir, bunu eksi iki alsaydım iki çarpı eksi bir sonra artı eksi iki çarpı dokuz diyecektim. Burası eksi on sekiz gelecekti. Burası eksi iki gelecekti. Eksi yirmi değerini bulacaktım. Şimdi eksi on üç eksi yirmiden büyük olduğu için doğru cevabı bize bu veriyor. O zaman demek ki en büyük değer eksi on üç gelebilir. A B negatif tam sayılar diyor arkadaşlar. Diyor ki B'nin en büyük değeri kaçtır arkadaşlar? Şimdi A'yı ben eksi iki alabilir miyim? Alabilirim. üç çarpı eksi iki eşittir eksi altı. B eşittir eksi altı oluyor. Ama ben A'yı eksi bir de alabilirim. O zaman üç çarpı eksi bir eksi üç eşittir B. Peki eksi altı mı büyük, eksi üç mü büyük? Tabii ki eksi üç büyük o zaman, e, büyük. O zaman B arkadaşlar en büyük eksi üç olabilir. X, Y negatif tam sayılar diyor arkadaşlar. Olduğuna göre X artı Y'nin en büyük değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi üç x eşittir dokuz y ya. Bunu üçe böl, bunu üçe böl. Şunlar gitsin. Burada üç kalsın. O zaman sen x eşittir üç y buldun. Şimdi ben x artı y'nin en büyük değerini istiyorum. O zaman bu sayılar sıfıra yakın alacağım. Buraya eksi bir alayım.
Bu durumda üç çarpı eksi bir eşittir eksi üç. Demek ki x eksi üç geliyor. E, y'yi eksi bir aldım. Demek ki x artı y de eşittir arkadaşlar. Eksi üç eksi bir eşittir. Eksi dört en büyük değerini bulmuş oluyorum arkadaşlar. Devamında şu soruda ne diyor? Diyor ki A bir tam sayı olmak üzere sana böyle bir şey verilirse diyor, A'dan büyük en küçük tam sayıyı al. A'dan büyük, A'dan büyük en küçük tam sayı. Şimdi mesela şurada on üçü vermiş arkadaşlar. Şöyle on iki, on üç, on dört, on beş yazsam. A bu oluyor ya arkadaşlar. A'dan büyük, yani bu tarafa gidiyorum. Ama en küçük sayı on dörttür arkadaşlar. Demek ki ben bunun değerini on dört buluyorum. Şuna bakıyorum. Diyor ki A'dan küçük en büyük tam sayıyı al. Bu sefer A'dan küçük. Şimdi mesela eksi iki, eksi bir, eksi üç böyle yazdım. Şimdi eksi ikiden küçük diyor değil mi? Eksi ikiden küçük bu tarafa gidiyorum. En küçük bu oluyor. Küçük ama en büyük bu oluyor. Çünkü eksi dört mesela bu da eksi ikiden küçük. Ama eksi üç eksi dörtten büyük olduğundan en büyük eksi üç oluyor. Demek ki burası da eksi üç arkadaşlar. E ben bunları toplarsam arkadaşlar değil mi? Böyle. Yani on dört artı eksi üç ya. Bu nasıl yazılıyor? on dört eksi üç yazılıyor. Bunun cevabı da on bir gelecek arkadaşlar. Soru on dört. A, B, C negatif tam sayılardır diyor. Olduğuna göre C'nin en büyük değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın şimdi buradan nasıl bir şey uygulayalım. Şöyle bir şey yapabilirim. beş A eşittir on beş B diyebilirim. Bir de on beş B eşittir arkadaşlar. Ne diyebilirim? üç C diyebilirim. Değil mi? Bunu diyebilirim. Şimdi o zaman şu beş ile on beşi sadeleştirdiğimde yani beşe bölüyorum, beşe bölüyorum. O zaman şu gidiyor, şu gidiyor. Burası üç kalıyor. Demek ki A eşittir üç B geliyor arkadaşlar. Şimdi burayı üçe böleceğim. Burayı üçe böleceğim. Burası beş oluyor. Bunlar gidiyor. beş, beş B de arkadaşlar neymiş? beş B de C'ye eşit oluyormuş. Şimdi bunlar negatif sayı mı? Tamam. B'yi eksi bir alalım. O zaman üç çarpı eksi bir eksi üç. Demek ki A eksi üç. B'yi eksi bir aldığımda beş çarpı eksi bir eşittir eksi beş. C'de eksi beş geliyor. A eksi üç geldi. Bu durumda ben diyeceğim ki bu ikisinin toplamı eksi sekiz olacak. B de eksi birdi arkadaşlar. Demek ki burada cevabımızı eksi dokuz bulacağız arkadaşlar. Bizden ne istiyor? C'nin en büyük değeri kaçtır diyor. Eksi beş. Bizim cevabımız eksi beş olacak arkadaşlar. X, Y, Z negatif tam sayılardır diyor arkadaşlar. X artı Y artı Z'yi bul diyor. Ben şöyle yapacağım.
beş x eşittir yirmi beş y yazabiliyor muyum? Yazabiliyorum. yirmi beş y eşittir elli z yazabiliyor muyum? Yazabiliyorum. Şimdi burayı beşe böl, burayı beşe böl, burayı yirmi beşe böl, burayı yirmi beşe böl. O zaman şuna gitti ya, y eşittir iki tane z geliyor arkadaşlar. Diğer tarafta beş x yirmi beş y olduğuna göre x de eşittir beş y geliyor. Şimdi biz x, y, z'yi en büyük değer alacağız arkadaşlar. Mesela ben y'yi eksi bir alsam arkadaşlar, şöyle bir de burayı eksi bir alsam, o zaman x eşittir eksi beş gelecek. Y'yi eksi bir aldığımda iki z eksi bir oluyor ya. Bu olmadı arkadaşlar. Neden? Çünkü bu durumda şurayı ikiye bölmem, burayı ikiye bölmem, z eşittir eksi bir bölü iki gelir. E peki bana diyor ki x, y, z negatif tam sayılardır. O zaman demek onu alamayacağım arkadaşlar. Peki z'yi eksi bir alsam arkadaşlar. Z'yi eksi bir alsam şimdi o zaman iki, iki z y'ymiş ya. Y eksi iki gelir. Z eksi bir aldım. Eğer y eksi iki ise arkadaşlar burada eksi iki yazayım yerine beş çarpı eksi iki eşittir eksi on. O zaman arkadaşlar x de eksi on geldi. Demek ki ben bunları topladığımda eksi on üç değerini bulacağım. En büyük değer on üç olur diyeceğim.